Turgutlu Belediyesi 2. Yağlı Güreşleri vatandaşların büyük bir katılımıyla gerçekleşti. Pazar günü Turgutlu Belediyesi Er Meydanı'nda sabah saat 10'da başlayan güreşler akşam saatlerine kadar devam etti. Kıspetlerini giyerek yağlanan pehlivanlar kule hakemlerinin çağrısıyla Er Meydanı'na çıktı. 14 boy kategorilerinde ter döken güreşçilerin mücadelesi vatandaşların büyük beğenisini topladı.
Bir ihtar verilmişti.
Güreşlerin kazanan ismi ise İsmail Koç oldu.
Her iki baş pehlivanıma şöyle kocaman kocaman. Yağlı pehlivan güreşleri bitti paydos.
Güreşlere Manisa Valisi Yaşar Karadeniz, Tuğgeneral Selçuk Yıldırım, Turgutlu Kaymakamı Ali Yılmaz, Manisa İl Jandarma Komutan Yardımcısı Kıdemli Albay Süreyya Doğan, Turgutlu Jandarma Komutanı Halim Karaer, Manisa Milletvekilleri, ilçe belediye başkanları, partilerin il ve ilçe başkanları, muhtarlar, dernek ve oda başkanları da katıldı. Turgutlu Belediye Başkanı Çetin Akın tüm katılımcılara teşekkür etti.
Huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Bundan sonraki organizasyonlarda buluşmak üzere. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.